bir yüreğimde en ufak bir çürüklük oluşmuyor ya. Neden oluyor bilmiyorum. Ama diyorum ki Tanrı bunu buraya yazdıysa kesinlikle bir sebebi vardır. Kesinlikle. Yani boş yere bu kelime buraya yazılmamıştır diyorum. Ben bunu böyle düşünüyorum ama vatandaş sürekli, yani diyebilirim ki kitabın neredeyse yarısından çoğunu, hani diyorum ya 31.131 ayet var diye, belki kitabın en azından 21.000 ayetini gereksiz görüyor, boş görüyor. Zaten çoğundan haberi de yok da. Çoğundan haberi yok. Kimse, yani çoğu insanın çoğundan hiç haberi yok ha. Dikkatimi çekti. Gerçekten böyle. Yani bu kitabın içerisindeki çoğu şeyden çoğu insanın hiç haberi yok. İsterse 10 yıllık imanlı olsun, isterse 20 yıllık imanlı olsun. Çünkü bunları gördüm, yaşadım. Nereden biliyorsun Baran abi? Ya işte insanlara öğretiyorum. Ya insanlara öğretirken mesela önümüze geliyor, açıyoruz. Diyorum ki böyle böyle bir şey böyle yapıyor. Aa, inanır mısın Baran abi? Ben bunu ilk defa fark ettim ha. Yani işte öğrenmiş oluyorum yani ben de. Ben de sizin gibi öğrenmiş oluyorum. Neden? Çünkü insanlar karşıma çıkıyor, oradan öğreniyorum. Yoksa ben millete iftira atmıyorum ki. Yani birçok imanlı insan, ya adam da Yoel kitabın var mıdır yok mudur? Amos kitabı içinde midir değil midir? Hagay var mıdır yok mudur? Haberi yok bunlardan adamın ya. Desem de haberi olmuyor yani zaten. Arıyor adam. O kitabı arıyor kitabın içinde. Diyor ki benim kitabımda yok diyenler de var. Öylesini de gördüm. Abi diyor benim kitabımda yok o ya diyor. Seninki diyor hangi kitap diyor bana. Böyleleri de var. O yüzden yani demek istediğim o ki boş ver kalsın. <coughs> Kalsın. Bu sebepten arkadaşlar her birinize söylüyorum. Paskal Bayramı. Ha boş ver. Paskal Bayramı bizim için Kurtuluş Bayramı'dır. Ama bu kurtuluşu biz istersek bizim için Kurtuluş Bayramı olacak. Eğer biz istemezsek bu bizim için Kurtuluş Bayramı değil. Çünkü biz Kurtuluş Bayramı'nı ancak şu şekilde kabul ederiz. Tövbe ederiz, iman ederiz ve severiz. Milat olduğunu kabul ederiz. İşte o zaman bizim için kurtuluş olur. Ama biz bunların hiçbirisini hayatımızın içerisinde yerine getirmiyorsak o zaman bu bizim için Paskal Bayramı olmuyor. Paskal Bayramı bu normal sıradan bir şey oluyor. Bu sebepten dolayı ben her zaman herkese tavsiye ediyorum ve söylüyorum. Diyorum ki lütfen elinizdeki mukaddes kitabı, kutsal kitabı lütfen okuyun.
Lütfen okuyun. Sadece hoşunuza giden yerleri okumayın. İnsanlar diyorlar ki efendim o eski antlaşma, o köhne ehd yani. O diyorlar şey değil. Ama aynı insanlar Süleyman'ın özdeyişlerini ya da Süleyman'ın meselelerini hoşlarına gidiyor, seviyorlar. Hiç o zaman demiyorlar o eski köhne antlaşma. Aynı insanlar mezmurları yani Zebur kitabını okuyorlar. Hiç o zaman demiyorlar böyle böyle. Aynı insanlar yaratılışı okuyorlar. Hiç demiyorlar böyle böyle. Neden? İşlerine gelen onlar için uygun, işlerine gelmeyen olduğunda efendim o köhne ehde. Öyle bir şey yok. Kitabın tamamı bizim kitabımız. Kitabın tamamına biz iman ediyoruz. Kitabın tamamından bahsediyor Tanrı bize. Tanrı bize demiyor ki efendim buradan buraya kadar olanlar sizin için uygundur, olmayanları atın gitsin bir çöpe demiyor Tanrı. Tanrı kitabın başından sonuna kadar diyor. O yüzden de biz de kitabın başından sonuna kadar olan yerlerle alakadar olacağız. Yani sadece anlayabildiğimiz, hoşumuza giden, işte bizi oyalayabilen ya da bize teselli veren ya da bizi bilgilendirebilen yerleri ama bizim bilgi dağarcığımızın üstünde çıkan, üstünde olan yerleri yok sayamayız. Biz bunları yok sayarsak o zaman ne olur? O zaman imanımız olmaz işte. Kısa yoldan imanımız olmaz bak o kadar. Ya biz bunları bilmek zorunda değiliz. Söylediklerimi sakın yanlış anlamayın. Bilmek zorunda değilsiniz ama kabul etmek zorundasınız. Bilmekle kabul etmenin arasında dünya kadar fark var. Çünkü iman etmek ne demekti? Bakın sorgusuz, sualsiz, kayıtsız, şartsız kabullenmek demekti. O zaman madem ki ben bunun hepsini bilmek zorunda değilim. Bazı insanlar bana diyor Baran abi ya ben diyor zaten okuma yazmam bile yok diyor. Yani ben bunu bilmiyorum ki abi diyor yani. Ya bilmek zorunda değilsin ama kabul etmek zorundasın. Çünkü iman ettiğini söyledin ya o sebepten dolayı. Ha desen ki eğer ben iman etmiyorum ya sadece meraklanıyorum yani. Bakıyorum ya işte.